Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki dersimizde İslam düşüncesinde yorumlarla ilgili testlerimizin ilkini çözmüştük. Şimdi diğer testi çözeceğiz birlikte. Bu sebeple sayfa 192'yi açalım dinlendiren defterimizde ve birinci sorudan başlayalım. Yukarıdaki tanımda boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi gelmelidir diyor. Allah'ın insanların kendi iradelerini kullanarak iyiye ve doğruya yönelmelerini, dünya ve ahirette mutlu olmalarını sağlamak için gönderdiği kuralların tamamına biz ne diyorduk çocuklar? Din diyorduk. Şimdi diğer soru gelsin. İkinci soruda şemada soru işaretiyle gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Yorum farklılıklarının sebepleri diyor. Din bilginlerinin farklı coğrafyalarda yetişmesi, toplumsal ve kültürel yapının değişimi, dinin temel ilkelerinde meydana gelen değişiklikler, insanların düşünce yapılarının farklı olması. Çocuklar, dinin temel ilkelerinde değişiklikler olur mu? Olmaz. Onlar çünkü adı üstünde temel ilkelerdir. Asla değiştirilemez. Örtünme şekillerindeki bu farklılığın temel sebebi hangisidir? Arabistan'da yaşayan Müslüman bir kadının örtünme şekliyle Kanada gibi daha soğuk yerlerde yaşayan birinin örtünme şekillerinde farklılıklar vardır. O da neye göre farklılık arz eder çocuklar? Tabii ki iklim ve coğrafi şartlara göre farklılık arz eder. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım, din anlayışı dinin özüne ters düşmemelidir. Evet, doğru. Din bir tanedir. Din anlayışı birden çoktur. Doğru. Din vahye, din anlayışı ise algılama ve yorumlamaya dayanır. Din değişmez, din anlayışı değişebilir. Dolayısıyla buradaki maddelerden çocuklar hepsinin doğru olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim 5. soruya. Yukarıda verilen paragraftan aşağıdakilerden hangisini anlamak doğru değildir diyor. Paragrafa bakalım. Hz. Muhammed son din olan İslam'ı insanlara anlatırken içinde bulunduğu şart ve durumlara dikkat ederdi. Ona soru soran kişinin gücünü, kuvvetini ve yaşadığı hayat şartlarını göz önünde bulundurur. Ona uygun olan cevabı verirdi. Cennete gitmek için ne yapmalıyım diye soran birine namaz kıl derken aynı soruyu soran bir başkasına da anne ve babana iyilik et demiştir. Hangisini anlayamayız buradan çocuklar? Herkese farklı bir din mi anlatmıştır Peygamber Efendimiz? Buradan böyle bir şey anlamak doğru mu çocuklar? Asla doğru değil. Peygamber Efendimiz aynı dini anlatmış. Fakat bazı konularda insanların durumlarına göre yorumlarda bulunmuştur. İslam'da fıkhi yorumlar konulu puzzle yapmak isteyen Ömer hangi parçayı değiştirmelidir? Fıkhi yorumlardan hangisi vardı çocuklar? Hanefilik vardı, Malikilik vardı, Hanbelilik vardı. Ama Eşarilik hangi yorumdu çocuklar? İtikadi yorumdu. Şimdi 7. soruya gelelim. Bakalım ne diyor? Yukarıda verilen ilkeleri gerçekleştirerek İslam'a hizmet eden mezhep aşağıdakilerden hangisidir? Tevhid inancını doğru şekilde anlatmaktır amacı. İnanç esaslarını anlatmak ve açıklamak. Zaten çocuklar burada inanç esasları dediği için inanç esasları ile ilgili bir mezhebe bakacağız. Bakıyoruz Şafiilik ve Hanefilik fıkhi bir yorum, Mevlevilik de tasavvufi bir yorum. Dolayısıyla bunun doğru cevabı direkt Maturidiliktir diyoruz. Verilen paragrafta din anlayışındaki yorum farklılıklarının temel nedenlerinden hangisine değinilmiştir diyor. Peygamberimizin vefatından sonra İslam dini yavaş yavaş Arap Yarımadası'ndan dışarı çıkmaya başladı. Özellikle Hazreti Ömer döneminde fetihlerle birlikte İran ve Anadolu sınırlarına kadar ulaşmıştı. Müslüman olan insanlar eski inanış ve adetlerini bir anda bırakamadıkları için din anlayışları eski yaşantılarından izler taşımıştı. Bunlara ne sebepler diyoruz çocuklar? Kültürel sebepler diyoruz. 9. soruya bakalım. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere hangi kavramın gelmesi uygundur? İslam alimlerinin kötü niyetli kişilerin dinimizin iman esasları ile ilgili oluşturmak istedikleri olumsuzluklara karşı yaptıkları çalışmalar hangi yorumların ortaya çıkmasına sebep oluyordu? İşlediğimiz gibi itikadi yorumların çıkmasına sebep oluyordu. 10. soruya bakalım. Bu mezheplerden hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklı bir alandır diyor. Şafiilik, Malikilik, Hanefilik fıkhi bir yorum ama Eşarilik itikadi bir yorumdur arkadaşlar. 11. soruda din ve din anlayışının özellikleri verilmiş. Bu kıyaslamalardan kaç tanesi doğrudur çocuklar? Vahye dayanır, düşünceye dayanır, ilahi kaynaklıdır, insan kaynaklıdır, tektir, birden çok olabilir, kişilere göre değişmez, kişilere göre değişebilir. Çocuklar buradaki dördü de doğru kıyaslamadır diyoruz. Şimdi özellikleri verilen fıkhi mezhep hangisidir demiş 12. soruda. Hemen soruyu okuyalım. Arabistan Yarımadası'nda yaygınlaşarak günümüze kadar varlığını sürdürmüş fıkhi bir yorumdur. Ahmet bin Hanbel ismini gördüğümüz için direkt bu mezhebin Hanbelilik olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu dersimizin de burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.